Lezzet Notları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tavuk sote tarifi. İlk önce tavamıza 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Yağımız ısındıktan sonra 700-800 gram tavuk göğsü ekliyoruz. Tavuklarımızı yüksek ateşte ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Bir adet küçük küçük doğradığım soğanları ekliyorum. 2-3 dakika kavuruyoruz. 2-3 diş sarımsak ve 2 tane küçük küçük doğradığımız biberleri ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Yine 2-3 dakika kavuruyoruz. 2 adet minik minik doğradığımız domatesleri ekliyoruz. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde 2-3 dakika pişiriyoruz. 1 tatlı kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı biber salçasını ekliyoruz ve kavuruyoruz. Birer çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber ve kekik ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. 1 çay bardağı sıcak su ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp 10-15 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.